İstanbul Kafkas Kültür Derneği Başkanı Yüksel Nuri Güneş'leyiz. Başkanım, bu güzel geceye ev sahipliği yaptığınız için size çok teşekkür ederiz. Neler söylemek istersiniz?
Sizler de hoş geldiniz. Wunafe TV'yi yine aramızda görmek bizi her zaman olduğu gibi çok mutlu etti. Ayaklarınıza, emeklerinize sağlık. Hoş geldiniz. Bugün sezonun açılışını, resmi olarak açılışını yaptığımız ilk gün. Bugün 28 Eylül Adige Çerkes Ulusal Kıyafet Günü aynı zamanda. Bugüne denk gelmesi açılışımızın bizim için büyük bir şans. Dolayısıyla açılışta mümkün olduğunca milli kıyafetlerimize, aksesuarlarımızla olmak, katılmak istedik. Sağ olsun katılımcılar da o yönde ilgi gösterdiler.
Peki bu kıyafetleri günlük hayatımızda, normal hayatta ya da özel günlerde giyiliyor. Sizce kıyafetler günlük hayatta giyilebilir mi?
Kıyafetler günlük hayatta giyilebilir. Şöyle giyilebilir. Yani bizim bazı aksesuarlarımız hakikaten günlük hayatta kullanılabilecek özelliklere sahip. Dolayısıyla bunların günlük hayatta kullanılması farkındalık yaratmak anlamında da güzel olur. Yani bu kıyafeti günlük hayatta kullanamayabilirim ama bir kalpak, bir şarhon, kadınların takıları, kemerleri çok güzel aksesuarlar, çok güzel kıyafetler. Bence günlük hayatta çok ilgi çekecektir ve de çok da güzel olur kullanılması.
Çok teşekkür ederiz. Yoğunluk da oldukça fazla. Emeğinize sağlık. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim. Sağ olun. İyi ki varsınız.